Parti terlik.
Derya.
Crocs giyecek.
Gel. Bu da 2 numara geldi.
Derya bak.
Evet. Benim telefonum.
Sakın atma.
Angel'ı biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet'e bak sen. Heh, kim geldi? Bak Ares geldi.
Neyse yarısını da çocuğa ver bari çikolata. Beğendin mi?
Şey yapabilirsin. Doktoruna bir sorsana.
Çocuğa ver.
Bu ürünleri kullan. Bunun krakerleri var.
Evet, kullanabilir mi diye sormam lazım.
Meyveli yedin mi?
Ama bundan hiçbir şey olmaz. Bunda hiç kalori yok.
Bak.
Tamam ama yani ketojenik ürün ya.
Bu doğal çikolata.
Yok gerek yok
Versene bir
Annen
bana.
üstüne inceleyeyim onu.
versin.
Gözlüğüm. Artık gözüm görmüyor biliyor musun?
Bu da çıta. Hiç.
Abi sen
Hiç kilo almasın.
Federer o tenisçi.
baktın mı?
Ha?
Ne zaman mı?
Federer.
Bakmadım.
Beni çekme, onu çek.
Sen çekil.
Hurma diyorum sana.
Ne yapmışlar biliyor musun?
He.
Biz bunu organik bile yapabiliriz. Hurmayı ezmişler,
Evet.
Ezmişler etrafı.
Tabii.
kakaoyla karıştırmışlar.
Kakao o kadar aynen.
O kadar işte sen yani
Sonra
Evet evet.
öyle şey değil bu.
bizim evde var, kendi mummisini yapalım.
Ha.
Evde yapabilir.
Tabii onu öyle yapıştıramayız.
Kakao da var.
Kalıp lazım.
Kalıp.
Aydın'ın bu elbisemi beğendin mi?
Evet ben getirdim.
Biliyorum işte. Bu ne içiyor böyle?
Link.
Aa, nereden aldınız?
Marketten.
Şokta mı? Aa, demek şokta onlar da var.